Kendi kalesine Talisson.
Evet, e, kalesine, kendi kalesine, sen kendi kalesine golü attı.
Kendi kalesine.
E, o arkadaş.
Kral, Fenerbahçe'nin Fenerbahçe'nin iki golü, Fenerbahçe'nin iki golünün biri kendi kalesine attılar.
Netice olarak
Yani çok zorlanan bir Fenerbahçe var. Acayip zorlanıyor. Hani e, pozisyona girmeye de zorlanıyor. E, ilerleyen haftalarda bir bay geçecekler. Ardından Samsunspor'umuza gelecekler. E, nasıl olur? Bir de biliyorsun Mourinho'nun bir hareketi var. E, orada offside verilen pozisyona gitti. E, bilgisayarını götürdü. Biliyorsun Mourinho bunları yapıyor. Buna ne diyorsun?
Yücel, e, Mourinho bu diyeceğim ama olmaz. Kurallar neyi gerektiriyorsa e, kurallara saygı duymak zorunda. Offside değil deyip e, yanındaki e, laptopu e, e, kameranın karşısına koyuyor. Bence şık olmadı bu. Kabul edilir değil. E, Mourinho'yu hakikaten seviyorum. Başarılı olmasını istiyorum. Bir kere Mourinho nerede hata yaptı? Transferlerde hata yaptı. Hücumu hiç düşünmedi. Gol atacak futbolcu sayısı çok az. Ee, Edin Dzeko'dan bekliyorsan Edin Dzeko eski gücünde değil, eski çabukluğunda değil. E, görmesi lazım. E, Mourinho bunları görmedikten sonra e, yani dünya Mourinho'yu konuşacak bugün yarın. Niye? Kameranın önüne e, laptopu götürüp bıraktı. Offside değil dedi. Yani T var çizgileri görüyor. E, orta hakeme bildiriyor. Orta hakem isteyerek mi e, golü iptal ediyor? Hayır. VAR yaptı bunu ve VAR'ın da doğru yaptığını düşünüyorum. Niye yanlış yapsın ki? Ya ben bunu anlamış değilim. Şık değil. Dünya bunu konuşacak. İddia ediyorum. E, yapmaması gerekir. Kurallara uyması lazım. E, sarı kartla cezalandırdı hakem. Haklıydı da. Bir kere e, Mourinho skoru nasıl bulacağını düşünmeli. Mourinho takımdaki golcü sayısının az olduğunu nasıl bilemez? Nasıl sen bu kadar büyük teknik direktör olarak En Nesyri'yi golcü sayıyorsan ben kabul etmiyorum. En, En Nesyri'den golcü olmaz. Tadic evet. Ama Tadic de e, yani artık sıfıra gelmiş. Kaleye vurması gerekirken.
Zaman zaman var, zaman zaman yok.
Nasıl?
Zaman zaman var, zaman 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 var sahada, zaman zaman yok.
Evet. Evet. Tadic de yok. E şimdi Edin Dzeko ağır kalıyor.
İşte
E şimdi gol olmadıktan sonra skorboard değiştirmedikten sonra.
getirdik Tadic'in pozisyonu kral. Tadic burada kaleye vurması gerekirken pas verdi. İşte o pozisyon.
Evet.
Kaleye vurması gerekir.
Vallahi.
E, evet ama
Evet. Güzel. Bunlar e, bunları yapmıyor. Fenerbahçe üçüncü bölgede e, yalnız adam Edin Dzeko'yla gol bulmaya çalışıyor. Bu olacak bir şey değil. Doğru bir şey değil. E, skoru bulmakta güçlük çektiği sürece bir stres olacak. Takımda da stres oluyor. E, Mourinho'da stres oluyor. O stres olmasa Mourinho o la- laptopunu götürüp kameranın önüne koyar mı? Maç sıfır sıfır iken bunları yapıyor. Niye?
evet.
Golü bulamıyor Fenerbahçe. Skoru bulamıyor Fenerbahçe. Pozisyona giremeyen bir Fenerbahçe var. E bu, bu sen bunu yapamazsan şampiyon olamazsın ki. Sen kazanmayı kazanmakta zorlanırsan sahada e, bir yenersin, iki yenersin.
Evet.
Üçüncü de ya berabere kalırsın ya mağlup olursun. Yine aradaki puan farkı açılır. Rakibinde üç tane futbolcu var golcü. Sende bir tane var ya. O da yarım golcü. Vallahi billahi Edin Dzeko yarım golcü.
Evet.
Söyle bana En-Nesyri nasıl atacak?
Evet kral.
Tadiç nasıl yapacak? Olmaz. Olamaz. Yanlış var. Bir an önce ilk yarı bitsin. Bir an önce Fenerbahçe takımı takımına golcü alsın, golcüyü. En iyi golcülerden birini alabilir.
Çok çok zorlanıyorlar kral.
Bana göre Fenerbahçe transferlerde bana göre Fenerbahçe transferlerde yanlış yapmıştır.
Çok evet.